Merhaba değerli takipçiler. Ee, şimdi Koru Çengel etabın teslimi on beş Nisan'ı bulur. Tahmin ediyorum bundan kırk beş gün sonra da otuz Mayıs'ta Live and Work etabı teslim edilecektir. Bu etapta özellikle e, küçük iş yapmak isteyen bölge esnaflarını ve girişimcilerini Live and Work'e davet ediyorum. E, köy sitesi beş bin kişilik nüfusuyla e, bir kasaba oldu artık ve bunun e, çevresinin genişlemesiyle e, nüfusun on binlere vurabileceğini e, hesaplıyoruz. Dolayısıyla burada peynirci, eczane, berber, ayakkabıcı, optikçi, e, avukatlık ofisi, yardımcı bulma ajansları, e, mate, o ajanslar ve herkese ihtiyaç, ihtiyaç olacak. Bu dükkanları lütfen değerlendirin. Kiralık ya da satılık. E, inanın bana, e, Zekeriyaköy Çarşısı'ndan daha iyi işler yapacaksınız. Bugün on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünde yüz yedinci yılında bu videoyu çekiyorum. Live and Work ticari etaplar ve küçük dükkanları tüm girişimcilere tavsiye ediyorum. Esenlikler dilerim.